Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün güzel bir açıklama videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu seferki açıklama videom yine kanal ve videolar hakkında. Bu sefer biraz daha ciddiyim bu konuda. Düşündüm. Ben geçen hafta kendime PlayStation 5 konsol aldım arkadaşlar. FIFA 24'ü zaten bilgisayardan oynuyordum. PlayStation'a da FIFA 24, WWE 2K23'ü aldım. Size PlayStation 5'ten FIFA 24 ile WWE 2K23'ün videolarını çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ne bileyim işte SmackDown'ın kariyer videosunu yapacağım oyunda. FIFA 24'te teknik direktör kariyeri, oyuncu kariyeri, ne bileyim derbi VS'leri falan filan işte. Onları yapmayı düşünüyorum. Bu seferki video gerçekten yani yapmayı düşünüyorum bu sefer. Onu bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Yani PlayStation'dan çekip bilgisayara aktarabiliyor muyuz? Nasıl oluyor? Öyle bir şey var mı gerçi onu da bilmiyorum da ben videolar çekeceğim dedim. Eğer öyle bir şey varsa arkadaşlar bilin ki bu hafta içinde güzel bir FIFA videosuyla karşınıza çıkacağım. Ben onu bir araştıracağım arkadaşlar, oluyor mu olmuyor mu diye. Eğer olursa FIFA 24 videosuyla, ilk videomuzla, ilk oyun videosuyla uzun aradan sonra karşınızda olacağım. Bu sefer gerçekten öyle 2-3 video çektim, baktım öyle 1-2-3 seyredildi. Bırakmak yok. Bu sefer örnek veriyorum, bir sezon boyunca yapacağım onu. Baktım videolar da tutmuyor. Farklı bir şeyler denemeye çalışırız. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Biliyorum çok açıklama videosu çekiyorum. Çok geri döneceğim diye video çekiyorum. Bir türlü geri dönmüyorum. Artık kanalın şey videosu oldu. Troll videosu mu oldu? Ne diyeyim yani, ne diyeceğimi de bilemiyorum artık. Durmadan hem açıklama videosu, işte geri dönüyorum bu sefer. Bu sefer her şeye geri dönüyorum. O tarz şekillerinde bir video çekiyorum. Bu sefer ama gerçekten olacak. Abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olun.